Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kemikli etten Kahramanmaraş paçası yapıyoruz. Maraş paça yapıyoruz arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi sayıyoruz. Burada haşlayıp temizleyip didiklemiş olduğum kemikli etlerim var. Dana eti. Ortalama haşlanmış hali 600 gram şu anda arkadaşlar. Kemiklerinden ayırdım, temizledim. Yarım yemek kaşığı biber salçamız var. Burada toz sumağımız var arkadaşlar. Ben bunu bir yarım saat kadar önce suya ıslıyorum ki rengini çok daha güzel versin. O pembe rengini kullanabilelim diye. Toz sumak var. Burada da ortalama yarım yemek kaşığı kadar. Burada da bir yemek kaşığı pul biberimiz ve bir tatlı kaşığı karabiberimiz var yanında. Üzerine yakmak için de 4 diş ezilmiş sarımsağımız, bir tatlı kaşığı pul biberimiz ve bir yemek kaşığı dolusu nanemiz var. Çeyrek çay bardağı yeterli olacak çünkü et suyunu kullanacağız. Onun da içinde zaten yağı mevcut. Et suyumu hemen burada tencereye bıraktım. Burada da 1,5 litre haşlanmış kemikli et suyumuz var. Gördüğünüz gibi zaten yağı oldukça fazla. Ondan dolayı da yarım çeyrek çay bardağı da yeterli olacak. Şimdi hemen salçamızı koyarak başlıyoruz arkadaşlar. Öncesinde suyunu baharatlarla, salçayla biraz kaynatacağım ki lezzeti birbirine geçsin. Etlerimiz zaten oldukça haşlanmış durumda şu anda. Daha fazla dağılmasını istemiyorum. Sumağımızı koyunca bakın hemen suyun rengi değişti zaten. Ve pul biberle karabiberimizi de ekliyorum. Bu biberlerin oranını kendi damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ortalama miktarı veriyorum ben. Az ya da çok seviyorsanız ona göre artırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi suyumun altını yaktım. Bu tamamen et suyu. Tamamen et suyundan yapınca çok daha lezzetli oluyor ama ben çok fazla et yoğunluğu istemiyorum derseniz yarı yarıya da normal içme suyuyla da karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hemen suyumuzun rengi değişti. Harika bir renge dönüştü zaten. Bu bu şekilde kaynadığı zaman çok daha güzel bir renge dönüşecek. Böyle pembe pembe olacak. Salçamız da içinde eridiği zaman istediğimiz kıvama gelecek. Şimdi ben bunu yaklaşık yarım saat kadar kaynatacağım arkadaşlar. Baharatların lezzeti birbirine geçecek. Sonrasında etimizi koyacağız ve üzerine de nanemizi yakacağız. Mis kokulu bir paça yapacağız. Ben kaynatmaya devam ediyorum. Arkadaşlar artık et suyumuz bakın böyle rengi çok güzel bir şekilde döndü. Kaynadıkça da çok daha hoş bir rengi oldu. Artık yeteri kadar kaynadı. Yaklaşık yarım saat kaynattım. Etlerimizi koyabiliriz arkadaşlar artık içine. Şöyle elimizi yakmadan. Ben dana eti kullanıyorum. Genel olarak dana eti tercih ediyoruz ama siz eğer seviyorsanız kuzu eti, keçi eti de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benimki kemikli dana etiydi. Şöyle bir çevireceğim. Zaten etlerim o kadar güzel lokum gibi pişmişlerdi ki çok fazla kaynatmaya ihtiyaç duymayacağım. Böyle birkaç dakika kaynadıktan sonra şöyle şu şekilde sumak ekşimiz var arkadaşlar. Az önceki atmış olduğum toz sumağın şurup hali, şurup sumak ekşi. Hemen ondan bırakacağım. Şöyle etlerimiz 1-2 dakika bir dönsün. Ekşimizi koyacağız.
Evet, 1-2 dakikada bu şekilde kaynattım. Dediğim gibi etlerimiz çok güzel pişmiş. Daha uzun kaynatmaya gerek yok. Şimdi bu sumak ekşimizden de şöyle ortalama 1 yemek kaşığı kadar. Bu kadarı yeterli. Zaten çok keskin bir ekşi. Bilen arkadaşlar vardır mutlaka ekşisinin ne kadar keskin olduğunu. Bunu katmamız zaten yeterli olacak. Ekşilik derecesini de yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer bu şekilde şurup şeklinde çıkmış sumağınız yoksa toz sumak oranını biraz daha artırıp suda biraz daha bekletirseniz de yine aynı orana ulaştırmaya çalışır size arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ekşisiyle bir 10-15 dakika çok kısık ateşte etle suyun birbirine bütünleşmesini bekleyeceğiz. Daha sonra nanesini ve yağını yakıp üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Evet, artık paçamız kaynadı arkadaşlar. Bakın göz göz kaynıyor. Yeterli. Daha fazla da etlerimin dağılmasını istemiyorum. Hemen bunu şöyle kenara alacağım. Ocağımın altını kapatmadım. Yağını yakmak için, üzerine naneli sosunu yapmak için çeyrek bardak sıvı yağımı bıraktım. Biraz ısındıktan sonra nanesini, sarımsağını ve pul biberini de ekleyeceğim şimdi hemen üzerine. Hala kaynamaya devam ediyor. Bu şekilde tam bir şifa deposu arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Aslında paçanın çok farklı farklı versiyonları var ama genelde Kahramanmaraş yöresine ait olan tarif bu şekildedir. Özellikle kemikli et tercih edilir. Kemik etinin suyu kullanılır ki çok daha böyle yoğun bir şifa deposuna dönüşsün. İnşallah sizler için de hem şifa olur hem afiyet olur. Biz de bu şekilde kendi yöremize ait olan tarzını paylaşmış olalım sizinle. Hemen artık yağım da kızdığına göre pul biberimi, sarımsağımı ve nanelerimi de ekliyorum. Zaten bu ayrılmaz üçlü pul biber, nane ve sarımsağın girdiği hiçbir şeyin ben lezzetsiz olduğunu görmedim arkadaşlar. O yüzden kesinlikle bu lezzeti denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra da yorumlar kısmına yazarsanız eğer çok mutlu olurum. Bakalım bizim tarzımızda olan paçada ne kadar beğenilmiş ya da farklı farklı fikirler nasıl, nelermiş çok merak ediyorum çünkü. Yağını çok fazla bırakmadım. Dediğim gibi etin yağı yeterli. Çok az yağda şöyle bir sarımsağın, nanenin kokusu birbirine geçecek. Mis gibi sarımsak kokusu yayıldı şu anda arkadaşlar. Çok kısa sürede hemen oluyor zaten. Artık altını kapatabilirim. Tenceremi tekrar sizin olduğunuz tarafa alayım ki rahat görebilin. Şöyle yapıyorum. Ve sosumu hemen içine döküyorum. Tabii ki bu tenceremizi böyle bırakmıyoruz arkadaşlar. Bilen arkadaşlar vardır. Ben bu sosumu mutlaka şu sesi alıp içinde ne varsa sıyırmayı çok seviyorum. Ziyan olmasın. Her şeyden önemlisi israf olmasın tabii ki.
Şöyle gördüğünüz gibi paçamız son haliyle karşınızda, Maraş paça arkadaşlar. Şimdi ben bunu son sunum haliyle de karşınıza getiriyorum ve videomuzun artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, paçamızın son haliyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi lokum gibi etiyle, mis gibi sarımsak nane kokusuyla şu anda bütün mutfağımızı güzel kokular ve güzel lezzetler sarmış durumda. Paçamız da bu şekildeydi. Siz de farklı yöntemlerle yapıyorsanız eğer yorumlar kısmında da bunu yazarsanız bizi de farklı bilgilerle bilgilendirmiş olursunuz, paylaşmış oluruz bilgimizi. Malum paylaştıkça çoğalır. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji de olsa yorumlar kısmına bırakırsanız da ekstra memnuniyet duymuş olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyetler olsun. Bugün de mis kokulu mutfağımdan herkese sevgilerle.